Herkese merhaba. Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün malum 24 Kasım Öğretmenler Günü. Öncelikle baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bütün öğretmenler geçmişten bugüne öğretmenlik mesleğini icra etmiş, mesleği başında şehit olmuş, kendi eceliyle vefat etmiş, birçok öğrenci yetiştirmiş, şu an mesleğini de halen devam eden, öğretmenliği hak etmiş ama henüz atanması gerçekleşmemiş ve bir o kadar da özel okullarda da öğretmenlik mesleğini icra eden tüm kardeşlerimizin ve büyüklerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Tabii Öğretmenler Günü deyince kendisi öğretmen olmayan, aslında bir hukukçu ama büyük işler başarmış ve adını altın harflerle tarihe yazmış önemli bir insanın hayatından bir kesit paylaşacağım. Ve daha sonra da bu videoyu izleyen öğretmenlere, öğretmen adaylarına ve gerçekten hayatta başarılı olmak isteyen bu videoyu izleyen kardeşlerimiz varsa onlara da iki tane çok güzel kitap önereceğim. Hemen hızlıca, hiç vakit kaybetmeden, fazla da sizi meraklandırmadan, biliyorsunuz Güney Afrika'nın ilk seçimle iktidara gelmiş, Nobel ödülü almış ünlü lider, siyahi lider Nelson Mandela'nın hayatından bir anıyı, gerçek bir anıyı sizlere paylaşmak istiyorum. Nelsonmandela biliyorsunuz bir aktivistti. Kendisi önemli bir Güney Afrika'da bir kabilenin liderinin oğluydu ve hukuk okudu. Ve hayatını Güney Afrika'da hak, eşitlik, özgürlük, ırkçılığın olmadığı, biliyorsunuz siyahiler ve beyazların da bir arada yaşamaya çalıştığı ya da yaşayamadığı o sıkıntılı dönemlerde lider olup bir hayali vardı ve Güney Afrika'da bunu sağlamaktı. Fakat tabii çok büyük mücadelelerle sorunlar yaşadığı gibi aynı zamanda uzun bir hapis hayatı da yaşadı ve hapisten çıktıktan sonra kendisi seçimle, dediğim gibi demokratik yollarla lider oldu. Güney Afrika'nın ilk siyah lideri oldu. Bu göreve geldikten bir müddet sonra bir gün kurmaylarıyla ve korumalarıyla bir muhitte gezinti yaparken acıktı ve o civarda bulunan el yüzü düzgün bir restoranda, bir lokantada yemek yemeye karar verdi. Ve yemek yemeye karar verdiği yere girdiğinde restoran sahibi uzun bir masa hazırladı. Kurmaylarıyla ve mesai arkadaşlarla oturdu ve yemeğini söyledi.
Tam yemeğe başlayacakken bir baktı karşısında bir tane adam tek başına yemek yiyor ama kafası önde, son derece tedirgin, huzursuz ve Nelsonmandela ile göz teması sağlamamaya çalışıyor. Hemen kurmayını çağırdı Nelsonmandela ve o kişiyi masasına davet ettiğini söyledi. Tabii ki ülkenin başkanı davet edeceksin de gelmeyecek, olmaz. Ve davet edildi ve o adam da Nelson Mandela'nın yanına oturdu. Kendisine de bir yemek söylendi. Ve adam fazla kalmak istemediğini, fazla vaktinin olmadığını belirterek yemeğine bir müddet eşlik edip hızlıca, fazla da sohbet etmeden pek keyifsiz bir şekilde yemeğini yedi ve Nelson Mandela'dan müsaade isteyip ortamdan ayrıldı. Bunun üzerine kurmayları çok merak ettiler. Dediler ki Sayın Mandela, masanıza davet etmek zorunda değildiniz. Sonuçta bir vatandaş. Çağırdınız fakat kişi de son derece bundan mutlu olmadı. Rahatsız oldu. Hatta hemen hemen hiç sohbet bile etmedi. Neden dedi böyle bir sıkıntı oldu? Yani bunu bize anlatır mısınız? Nelson Mandela'nın cevabı şu oldu sevgili dinleyen ve takip eden kardeşlerim. Ben dedi hapishanede yaşam mücadelesi verirken gardiyanların bir bölümü bize işkence ediyorlardı. Şiddetli dayağa ve sopaya maruz kalırken bir kısım ve içlerinde bu olaya seyirci kalan gardiyanlardan biriydi de bu beraber masada yemek yediğim adam deyince herkes böyle bir irkildi ve ne yaptı peki dediler. Ben dedi su istedim ondan. Çok fena durumdaydım ve maalesef bana su vermek yerine üzerime işemeyi tercih etti dedi. Fakat yıllar geçti. Ben bu ülkenin başkanı oldum. Ve şu an kadere bakın ki karşımda yemek yiyor ve ben onu masama davet ettim. Kurmaylarının cevabı çok enteresan oldu. Efendim dediler, biz yerinizde olsak veririz sopayı, her türlü cezayı veririz, içeri atarız, hapse atarız, şunu yaparız, bunu yaparız. Hayır dedi. Ben de onun seviyesine inmek istemiyorum. Ona bir ders verdim. Masama davet ettim. Güney Afrika'nın başkanıyla yemek yedi. Kendisine nezakette bulundum ve o gereken dersi aldı, mesajı aldı ve şu an hala da o hapishanede görev yapıyor dedim. Sevgili takipçilerim, kardeşlerim, öğretmenlik çok değerli bir meslek ve değerli bir kutsal bir meslek. Ama öğretmen olamayanların da bilgeliğiyle, donanımıyla, hayat okulu okuyarak da çevresine örnek bir tutum ve davranış sergileyerek o da bir onursal öğretmenlik yapabilir. Herkes yapabilir. Şimdi gelelim Öğretmenler Günü'ne vereceğim mesajlara. Hani baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal dedim ya, Kendisi 1930 yılında Galatasaray Lisesi'ne ani bir ziyarette bulunur. Baş öğretmen. Ve Galatasaray Lisesi'nin orta son sınıf öğrencileri de o esnada girdiği herhangi bir sınıfta orta son sınıf öğrencilerinin tarih ve coğrafya dersi o dönemlerde bir arada işleniyor. Sınav yapılacağını öğrenir, yapılıyordur. Öğretmene der ki sınava bir ara ver. Ben bazı öğrencileri ayağa kaldıracağım ve ben soru sormak istiyorum der. Şimdi bu hadise bugünden 90 yıl önce yaşanıyor sevgili kardeşlerim, büyüklerim, küçüklerim. Kafasına göre bazı öğrencileri kaldırır ve şimdi size soracağım ve bakalım cevaplarını biliyor muyuz? Bu soruları orta 3 öğrencilerine sorar. Yani 8. sınıflara, şimdiki 8. sınıflara. Hemen hızlıca okuyorum. Atilla'nın Romalılarla harbi sırasında Afrika'dan İspanya'ya geçen ilk Arap ordusu kaç kişiydi? Bunların içinde kaç Türk bulunuyordu? Bu ordu nereye ayak bastı? Hangi istikamete doğru gitti? İlk olarak hangi şehri zapt etti? Sevr ve Lozan anlaşmalarını mukayese ediniz. Ege Deniz'in iklimi ile Adalar Deniz'in iklimi arasındaki farklar nelerdir? Devletçilik ve fertçilik nedir? Teşri kuvvetler ne demektir? Kanunlar nasıl yapılır? Şimendifer siyaseti nedir? Yani demir yolu. Türkiye'de 1914'ten sonra yapılan şimendifer hatları nelerdir? Batı Anadolu'nun ehemmiyeti nedir? Eski medeniyet ne demektir? Etilerle Mısırlar arasındaki muharebeyi anlatınız. İlk zamanlarda Asya'daki Türk kavimleri nelerdir? Bunların göç yollarını anlatınız. Asya'nın ortasındaki büyük denizin kurumasını anlatınız. Asur, Elam ve Akat medeniyetlerini Mısır medeniyetlerini mukayese ediniz. Anadolu'daki Türk medeniyetleri hangileridir? Ve bizdeki Sümer ve Mısır medeniyetlerinin hangisi eskidir? Bizdeki reisi cumhur seçimiyle yani Cumhurbaşkanı seçimiyle Almanya'daki şansölye yani Cumhurbaşkanı seçimi arasındaki farklar nelerdir? Şu an tahmin ediyorum bu sorulardan belki birine ya da ikisine cevap vermişsinizdir. Ben de emin olun iki tanesine falan cevap verebildim. O da doğru mu bilmiyorum.
1930 yılı orta 3. sınıf öğrencileri ve kalkan öğrenciler hepsine sorularına çatır çatır cevap vermişler. Yıl 2020 ve şu an biz bu soruları değil orta son sınıflara, lise sonlara, hatta üniversiteye başlamış çocuklara sorsak emin olun bilemeyecekler. Bazı soruların evet içinde artık belki geçerli kalmamış olabilir, oraya takılmayın ama 8. sınıflara sorulan sorular olduğunu aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi tabii Öğretmenler Günü dedik. Öğretmenlerimize de, öğretmen adaylarına da ve ferdi olarak başarılı olmayı isteyen insanlara da bu videonun sonunda daha önce önerdiğim ama tekrar önermekte fayda gördüğüm iki tane kitabı da sizlere tavsiye etmek istiyorum. Bir tanesi 100 yıl evvel, ben seviyorum böyle kitaplar önermeyi çünkü 100 yıl geçmiş, yani bir asır geçmiş ama kitaplar acayip hala günümüze ışık tutuyor. Ünlü Rus yazar ve 100 yıl evvel Finlandiya ziyaretinde o dönemlerde Rusya'nın sömürüsü altında Beyaz Zambaklar Ülkesi kitabı. Grigory Petrov. Snellman'ın, bu içindeki ismi geçen Snellman'ın Finlandiya gibi bataklık ülkesini nasıl beyaz zambaklar ülkesine çevirdiğini, hala şu an 100 yıl sonra Finlandiya'nın nasıl eğitimde Amerika'yı, Avrupa'yı solladığını hala araştırılmasına konu olan ve Grigory Petrov'un gözlemlerini anlatan ve Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal'in de çok dikkatini çeken ve o dönem köy enstitülerini kuran Can Yücel'in amcası Hasan Ali Yücel'i çağırarak Milli Eğitim Bakanlığı'na tüm öğrencilerine ve Kuleli'de askeri okullarda kesin okunmasını tavsiye ettiği Beyaz Zambaklar Ülkesi. Diğer kitapta yine Grigory Petrov'un İdealist Öğretmen. Bakın kitap incecik. Yani bir günde okursunuz. Bu iki kitabı şiddetle tavsiye ediyorum. Kardeşimle motivasyon ikizleri olarak Türkiye'nin birçok önemli üniversitelerinde etkinlik yaptık pandemiye kadar. Bu kitapları tavsiye ettiğimde birçok üniversite öğrencileri "Ah, öyle bir kitap var ya. Ha, duymuştum, okuyabiliriz" falan dediklerini duydum ve şahit oldum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Sevgili dostlarım, kardeşlerim, bir ülkenin başarısı tesadüf değildir. Şans hazır olanı sever. Hiçbir başarı tesadüf olmadığı için eğer yaşadığımız ülkenin Finlandiya ile Avrupa ülkeleriyle baş etmesini ve ekonomik olarak çok iyi noktaya gelmesini istiyorsak çok eğitimli insanlara ihtiyacımız var. Şu an sokaklarda başıboş gezen gençlere şöyle bakıyorum, üzülüyorum. Evet, belki ben de eğitim hayatında hayal ettiğim gibi sonuçlandıramadım ama en azından okuyarak, hala okuyarak kendimi ve ailemi geliştirmeye çalışıyorum. Biraz param olsa paramı kitaplara yatırıyorum. Elimden geldiği kadar bunun için mücadele ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Bugün Öğretmenler Günü olduğu için biraz gevezelik ettim. Kusura bakmayın ama haddimi de aştıysam hakkınızı helal edin. Ama dediğim gibi bugün dünyada başarılı olmuş hiçbir insan nasılı hiç düşünmemiş. Ne Nelsonmandela, ne Mahatma Gandhi, ne Elon Musk, ne Steven Spielberg vesaire vesaire. Yani dünyada adını sanını bildiğiniz hiçbir insan başarıyı nasıl olacağıyla ilgili tarafıyla ilgilenmemiş. Emin olduğu, inandığı şeyler için mücadele etmiş ve hayallerini gerçekleştirmişler. Ben de sizlere kanalımdan bunu tavsiye ediyorum ve size şunu sözünü veriyorum. Ben de hayalleri olan, bu videoların milyonların izleyeceği, insanlara faydalı olmak isteyen bir insan olmayı ve bir kitap yazarsam milyonların okumasını, bu videoların milyonlarca insanların dinlemesini ve nefesim kesilene kadar gençlerimize, insanlarımıza hem motivasyonikizleri olarak hem Müptedi Mustafa olarak güzel şeyler yapmayı hayal ediyorum. Hayaller hayat devam ettiği müddetçe devam etmeli. O yüzden de siz siz olun, hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Elinizdeki imkan neyse, 10 liranız varsa 5 lirasını kitaba ayırın. Göreceksiniz, kesinlikle haklı çıkacaksınız. Hayatınızı son günüymüş gibi yaşayın. Emin olun, kesinlikle zararlı çıkmayacaksınız. Bir videonun daha sonuna geldim sevgili dinleyicilerim. Müptedi Mustafa YouTube kanalına gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videoları, beğendiğiniz videoları paylaşmayı unutmayın. Geriye dönük de çok güzel videolar çektiğimi düşünüyorum. Onlara da arada bir göz atarsanız çok sevinirim. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Cuma günü dini bir konu ve çok merak edilen bir konu. Kabir azabı var mı? Bunu işleyeceğim inşallah. Cuma günkü videoyu da bekleyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.